Soldan bir atış yedi, 103B'den bir atış yedi. 7. kör atışı, 8. kör atışı, 9. kör atışı. Aşağı yukarı 1100 damage fark var. Ramladı. İnanılmaz bir ram. Evet, selamlar efendim. Bir İsveç tank karşımızda. STRV 103B. Bu tankın öne çıkan özelliği numarası, eğimli zırhı, topu ve kamuflajı. Şimdi ilginç bir maç izleyeceğiz. Çok ilginç bir maç izleyeceğiz. STRV birçok tank avcısı için otoyol haritasında en mantıklı olabilecek, durulabilecek en mantıklı yere gidiyor. İlk başta pozisyonunu alıyor. Buradaki çalıları kullanmak istiyor kamuflajını arttırmak için Siege moda girdi. Önünde bir light var, onu vurabilir mi vuramaz mı? EBR onu spotladı. Geri gitmesi gerekiyor çünkü bu bölgeye çok fazla topçu atışı gelebilecek. 2 artı var. Bir tank destroyer'ın en sevmediği şey <laughs> artidir. Gördüğünüz gibi burası karıştı bir anda. Ne oldu? Bir anda bir artı attı. Herkes çiğ yavrusu gibi kaçıştı. Şimdi artık EBR'nin bayağı bir canı azaldı. Bizim STRV'miz de onu nişan alıyor. Siege modunda ıskaladı. Eğer keskin nişancı moduna girerseniz bu tankla muazzam bir isabetiniz oluyor. Muazzam bir isabetiniz oluyor. Kamuflajı da buna kattığınızda bir tank sizin ancak dibinize geldiğinde sizi görebiliyor. Ancak sizin dibinize girdiğinde sizi spotlayabiliyor. Şu anda görünürde kimse yok. Henüz 2 dakika 3 dakikalık bir süre geçti. Bulunduğumuz bölgede bekliyoruz. Bizim de light'lardan biri gitti. Arti hala oraya kör atmaya devam ediyor. Ama biraz sonra göreceksiniz sadece kör atan Arti değil. İşte yine Siege ya da keskin nişancı modunda T-54E1'e bir hasar veriyoruz. T-54E1 kaçmakla meşgul ama o kaçarken bizim gözümüze AMX 30 çarpıyor ve ona da hemen hasarımızı atıyoruz. Keskin nişancı modunda tekrar söylüyorum, muazzam bir isabetiniz oluyor. Muazzam bir isabete ulaşıyor topunuz ve tankınız. Artı hala burayı kör atışlarıyla bombalıyor. Biz sabitiz. Hala yerimize bekliyoruz. Şimdi pozisyonumuzu değiştireceğiz büyük bir ihtimalle. Evet, şöyle bir ileri doğru gidiyoruz. Giderken spotumuzu yiyoruz. Tekrar geri geliyoruz. Şimdi geri giderek pozisyon değiştirdi ve tekrar eski yerine geldi aslında. Çok da mantıksız bir şey yaptığı söylenemez. Burada pozisyonunu aldı. Eski pozisyonuna tekrar geri döndü. El Corno, Krono artık nasıl okunuyor bilmiyorum.
Tekrar çalıların arasına girdik. Karşı tepeleri kesiyoruz burada. İki light'ımız da öldü biliyorsunuz. Üçüncü bir light'ımız da yok. Ama rakibin maalesef ama maalesef bir light'ı hala hayatta ve hala bizi spotlayabilecek potansiyeli var. STRV'miz hala sağa sola bakıyor. Vurabileceği birini arıyor. Fakat şu anda bizim için maç çok iyi gitmiyor açıkçası. Çünkü evet, bu arada körden bir atış yedik. Başka bir STRV'den ama gördüğünüz gibi top eğimi, daha doğrusu oradaki önündeki eğim o kadar fazla ki orayı kolay kolay delemiyor hiçbir tank. Özellikle yüksek kalibreniz yoksa delmeniz kolay değil. Evet, pozisyonunu değiştirdi. Tekrar diğer bölgeye geldi. Buradan çok hafif yükselerek keskin nişancı moduna giriyor ve geçen T49'a nişanını alıyor, vuruyor. T49'a tekrar nişan alacak. T49'un spotta da dışarıdan bir atış geldi. AMX-30'dan onu sektirdi ve T49'da kaşla göz arasında garaja yolladı. İşte tankın özelliğini birebir kullanan ve birebir tankının tüm dinamiklerini bilen bir oyuncuyla karşı karşıyayız. Aynı zamanda da sürekli mobil oynuyor. Bakın, tank destroyerle oynamanın en önemli özellikleri ya da yapmanız gereken tek tank destroyerle oynarken yapmanız gereken bir numara özellik sürekli pozisyon değiştirmeniz. Kör attı. Buraları hızlı oynatacağım. Buraları hızlı oynatacağım. İkinci körü, üçüncü körü, dördüncü kör atışı, beşinci kör atışı 1500, altıncı kör atışı, yedinci kör atışı, sekizinci kör atışı, dokuzuncu kör atışı, 10. kör atışı, 11. kör atışı, 12. kör atışı, 13. kör atışı, 14. 15. 16. 17, yeter, 18, 19, ne yapıyorsun abi? 19 tane kör atış yapıyor. Artık buralarda normal hıza düşürdüm. 19 adet kör attık. Biraz sonra maçtan sonra göreceksiniz maçların skorlarında. Şu anda 1900 hasardayız. Sağdaki tanka da hasarımızı verdik yine kaşla göz arasında efendim. Onu da ihmal etmedik. Gerçekten de ben adamın oyun tarzını çok beğendim. Başka bir STRV geldi, yanını gösterdi. Normalde biz de denemeyecektik bakın onu üst bölgesinden ama yanını gördüğümüz için, yanını görebildiğimiz için delebildik. Evet, şu anda skor 3-4, 2361 hasardayız ve yanlış saymadım sanırım değil mi? 16 ya da 15. 15 diyelim, biz onu 15'te düzleyelim. 15 adet kör atış yaptık. Şimdi bir kez daha sağa bakıyoruz. Pozisyonumuz çok iyi ve T54 E1'e atışımızı yapıyoruz. Hasarımızı veriyoruz ve bizim takım arkadaşlarımız tamamlıyor ve T54 E1 garajda. Sağ tarafta bir tane daha tank görüyoruz ve yine körden FV 4005'i yine körden vuruyoruz. Burada bir STRV, az önceki STRV, ona da görür görmez <laughs> inanılmaz bir atış. Gerçekten şöyle söyleyebilirim. Hunharca kullanması mermilerin diyeceksiniz. 15 mermi kaldı ama bunların hepsinin maç sonunda bir kısmının işe yaradığını göreceksiniz.
Evet, 2881 hasar ve şu anda 6'ya 4 yaptı takımımız skoru. Bizim 2 killimiz var ve 2881 hasardayız. Ara sıra yine arkadaşımız Corro ya da Carro ya da Corro, her nasıl okunuyorsa, belki Meksikalı, o tarz bir isim. Latin Amerika kökenli gibi geldi bana. Belki de değil, İtalyan da olabilir. İtalya'ya da benzetti. Bu arada 18. kör atışımızı yaptık. Her şekilde her yere ateş edebilen bir arkadaşımız. Sıka sıka gidiyor diyor ya Cem Yılmaz. Sıka sıka gidiyor.
Yani girişte veriyorlar tabancayı, sıka sıka ilerliyorsun gibi.
Onun gibi 19 tane kör atış yaptı şu anda STRV. 19, yanlış da saymış olabilirim. Şimdi tekrar bir pozisyon değiştiriyor artık burada STRV. Çünkü orada çok fazla kaldı ve artık oradan ekmek yemeyeceğinin farkına vardı. Rakibin çok geride olduğunun farkına vardı. Burada kendini bu yol üzerindeki çalıya atmayı düşünüyor tahmin ediyorum ve evet, oraya doğru gidiyor. Aslında riskli bir hamle ama yapması gereken bir hamle. Çünkü bu pozisyonda iyi bir yer tutarsa ve görünmezse zaten kamuflajı iyi. Burada da belki 1000-2000 hasar atarım diye düşünüyor. Zaten burada tank leşleri de var. Tank ölüleri de var. Oraya giriyor. Gövdesinin bir kısmını gizliyor. Sağ tarafı sağlama alıyor derken bir tank daha gördü. Hemen CH moda giriyor. FV'yi gördü. Burada birazcık bekledi. Atışını yaptı. 20. kör atışı oldu diyebiliriz değil mi? Ya yanlış saymış olabilirim abi. Kaç bilmiyorum ama epey bir kör attı. 17, 18, 20 tane kör attı belki. FV'yi bırakmıyor bakın. Son bir atış yapacak. FV diyorum bu arada. Grillmiş, çok çok özür dilerim, grillmiş. Grill'i bırakmıyor ve onu da garaja yolluyor. 3318 hasarda. Tekrar agresif oynuyor. Bakın beklemiyor. Aman canım gitmesin, aman ölmeyeyim bilmem ne demiyor. Zaten 8'e 5 diyor ve benim çok fazla hasar atmam gerekiyor diyor ve rakip base'e doğru basıyor. Biraz da güvenli basıyor. Sağdaki bu bölgedeki binaların olduğu yerden, ağaçların olduğu yerden geçiyor. Ama aynı zamanda ağaçların olduğu yerden geçmesinin bir sebebi de işte bu. Oradaki tankları görebilme ihtimali. Onlardan birini gördü. Hemen yine keskin nişancı moduna girdi ama bu sefer kötü bir atış yaptı STRV. Hiç önemli değil. Şu ana kadar yaptıkları gerçekten de 10 numara 5 yıldız hareket. Bir de spot veriyor. Ona vurabilecek mi? Tabii ki de vuramayacak. Çünkü o oraya gidene kadar, pozisyon alana kadar takım arkadaşları çok çok daha önce davranıyor. Evet, skor 9'a 5, artık kazandı durumu oluştu diyebiliriz. Kazanma durumu oluştu diyebiliriz. Bir tankı daha gördü AMX-30. Onu da tek atışla garaja yolladı. Zaten AMX-30 epey bir hasar almış görünüyordu. Şimdi sağ taraftaki tanklara gitmeyi bıraktı.
Sağda iki tank varsa geri kalanları burada. Çerfutur'u gördü. Ramladı. İnanılmaz bir ram. İnanılmaz bir ram. Ezdi geçti. Bir atış daha yaptı Çerfutur'a. Çerfutur üstüne geliyor. Onun delmesi imkansız. Çerfutur'un delmesi imkansız ama deldi. O Çerfutur hasarını verdi. Kafa kafayalar delemedi. Bir atışı daha Çerfutur'u garaja yolladık. İşte şimdi yine kral bir hareket yapacak. Göreceksiniz. Agresif oyun birçok pozisyonda size kazandıracak. STRV 103B iki tane kafa kafaya gelecek az sonra. Gidiyor, gidiyor. Özellikle arıyor. Soldan bir atış yedi. 103B'den bir atış yedi. STRV üstüne gidiyor. Vurdu. Arkadan diğer STRV bir hasar aldı. Üstüne çıkacak. Altını görüyor. Net atış vurdu. Yarı cana indi. O da yarı canda kafa kafayalar. Bakalım ne olacak STRV. Kim üste çıkarsa ram atacak. Evet, o üste çıktı. Bizimki üste çıktı. Ve ona ram hasarını da verdi. Gerçekten inanılmaz keyifli bir maç. Anlatırken inanılmaz coşkulu anlatmak istedim. Umarım bu coşkuyu, umarım bu adrenalini size geçirdim. Ve gerçekten de soluk almadan anlattığım bir maç oldu. Çok büyük bir ihtimalle replay çok kısa sürecek. Çok uzun bir replay olmayacak ama gerçekten de çok çok keyifli oynadı. Şimdi hemen maç sonu skorlara gidelim. Bakalım maç sonu skorlarda neler olmuş. Evet, maç sonu skorlardayız. STRV işini bilen STRV, keskin nişancı sniper ustası STRV. Tabii ki de yüksek kalibre nişangahını ya da ödülünü ya da şeyini alıyor. Börebesini alıyor, her ne derseniz deyin. Takım skoruna gelelim bakalım. Bakın takım skorunda neler olmuş. Şimdi kaç hasar atmıştı bizim STRV? 5554. Peki biz burada kaç görüyoruz? 6662. Aşağı yukarı 1100 damage fark var. Bu da totalde 3 ya da 4 atışa tekabül ediyor arkadaşlar. Yani son tankın belki az canı vardı falan vesaire ama ortalama 3 ya da 4 atış girmiş oluyor. 20 atış körden ve 3'ü giriyor. Gerçekten de muazzam bir maçtı. Çok keyifli bir maçtı STRV'den. Ve bu maçı izledikten sonra bu tankla alakalı bir de inceleme videosu yapmaya karar verdim. O da çok yakında kanalda olacak. Ayrıyetten yaptığınız yorumları da baz alarak IS-3 tankı ve IS hattı için bir video yapacağım ve yine yaptığınız yorumlarla alakalı bol bol video çekmeye gayret edeceğim. Özellikle bilmek istediğiniz, öğrenmek istediğiniz, danışmak istediğiniz ya da paylaşmak istediğiniz bir şey varsa ya da çekmemi istediğiniz herhangi bir video varsa sadece World of Tanks diye düşünmeyin. Onu da elimden geldiği kadar yapmaya gayret edeceğim. Evet, bu keyifli video için bana değil bu arkadaşa R Chromo'ya HD, R Chroma HD'ye tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Bol RNG'ler diyorum efendim.